Bugün size Final Boss Meliodas'ın e, şeyini göstereceğim. Nasıl yapıldığını. Bakalım hayırlısı inşallah bu sefer. Şans bizden yana olacak. Güzel kartlar gelecek. Sorunsuz bir şekilde halledeceğiz. Bakalım. Deneme yüz elli iki. Neyse, Allah'tan shop'u boşaltmam gerekecek. Zaten yapmam gerekiyor. En azından shop'u temizlemiş oluruz. Ee, şimdi at Meliodas dayıya. Hmm. Aynen. Content bizim işimiz zaten.
早く良くなってくださいね。
Hı? Hı? Hemen fullledi ultileri. Allah razı olsun. Şimdi hmm. Hem Jericho'nun ultisini pullayıp hem bunun şeyini şey yapamıyoruz ya. O çok sıkıntı. Bir merge geleydi Jericho'ya. Direkt Jericho'nun ultisini pullasam tek atar mıyım acaba? Deneyeyim bakayım ya. Gustav, e, bilmiyorum ki ya, lifesteal falan da olmayacak ya. Deneyeceksin yani, deneme yanılma. Üf, altmış yetmez ama bence yani. Hani benim kadar şey olsa, gear olsa sende dedim belki yeter de gear olmayınca benim kadar yetmeyebilir. Aa bir dakika, immün var mı bunda ya? İmmün var galiba değil mi? Freeze. Nerede bufflar? Niye göstermiyor? Ha burada. Yok, immün yok. Aynen, immün falan yok. Bunda var mı immün? Yok. Okey. Dondur. <clears throat> Jericho ultiyi patlat. Bunu ondan sonra şunu atalım. Heal şeyini disturb etsin. Ha, bufflar gitti. Geldi mi bize şey? Yok, daha gelmedi. beş yüz k. İyi. O geldi mi? Yok, gelmedi. Bir an şey geldi sandım da gelmedi.
Şunu çak. Öf. Bir tane şunu mu çaksam ya? Yok, şöyle yapayım ben ya en temizi. Bunu patlatayım. Şöyle yapayım. Ha, bunu atarsam ama. Ha, bunu atacağız zaten ya. Kore'de Doğu'da. <clears throat> Jericho ultiyi böyle pullayalım buradan. Yavaş yavaş. Güzel güzel gidiyoruz. Şimdi Jericho'ya merge'ler geldi mi? Bir tane kart geldi Jericho'ya ya. Bir tane freeze falan geleydi iyiydi. Öf, şuna basayım. Aa, buna basarsak ama o kadar turn'de kesebileceğiz. üç üç tane lazım kart. Haydi. Bir oynatsam, bir daha oynatıp çaksam ölmez ki ama karakter. Atakla muhtemelen Gowther'a vuracak ya. O da çok büyük problem. Hmm, böyle yapmak zorundayım ya. Atak seal çakacağım. Bir de şey heal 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 seal da çaksam mı? Heal seal da çakmak zorundayım ya. Ölme lan, ölme. Şimdi mesele şeyin ultisini kullanmak Jericho'nun. Öf. Bir, iki, kes Jericho hadi koçum. Okey okey. Güzel geçtik, güzel. Ver Jericho'nun ultiyi şimdi abine. Gönder. Gönder Jericho'nun ultiyi. Hadi bakalım. üç yüz beş yüz milyon vur şu Meliodas'ı Allah aşkına. Hadi koçum. Jericho, Jericho. Şimdi bunu çakacağız. Haydi Jericho. An hadi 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 crit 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 crit. Oo, güzel güzel. Güzel, çok güzel oldu. Güzel. Hızlıdan şimdi bunu kesmem lazım. Heal'lanma, heal'lanma, bir şey çıkarma başıma. İyi, debuff'lar da gitmemiş. Ee, şuna basayım. Şuna basayım. Bir de şunu çaktım mı ölmesi lazım.
愚か。
Vur Jericho. Bu. Ver bakalım üç yüz beş yüz puan. Aa, buff şeyini gene yapamadık galiba, değil mi? Oradan puan düşecek. Kaç? iki bin yedi yüz doksan altı. Yeah. Ulan üç K'yı görürdüm ya bu buff şeyini yapsam. Buff'ı yapsak üç K olurdu ya. Bir print screen çakalım şuraya da ekrana. Videonun şeyine bunu koyarız. Var mı başka daha böyle şatafatlı? Ha şöyle şu. Bu daha güzel duruyor. Aynen, videonun girişine bunu koyarız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, taktik bu. Umarım yardımcı olmuşumdur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.